Bitkilerin Dünyasına Giriş videomuzun birinci serisinde dut yaprağından, duttan, semizotundan, mısır püskülünden, kiraz sapından, civar perçeminden, aslan pençesinden, biberiyeden, alıç yaprağından, lavantadan, karabaştan, sarı kantarondan, melisadan, kara halileden, bamya tohumundan ve iğde tozundan bahsetmişiz. Ee, bu videonun kaydı YouTube'da yüklendi zaten. Bitkilerin Dünyasına Giriş olarak e, oradan izlenilebilir.
Sanki önceki
Bu videoda da bu e, haftaki serimizde de aslında süper gıdalardan bahsetmek istiyorum. Süper gıda ne? Normal bir gıda var. Gıdanın mineralleri, vitaminleri, değerleri artınca buna süper gıda ismini koyuyorlar. Bunların arasında benim kendi sürekli kullandığım gıdalar var. Bunlardan bahsedeceğim. Bunlarda ilk sıraya greçka yazmışım. Greçka kara buğday ismiyle biliniyor Türkiye'de ama e, buğdayla bir alakası yok. Yani normalde bir buğday türevi değil. Bir bitkinin tohumu. Yumuşak bir tohum, yani e, kolay ezilebilen, buğday gibi sert bir tohum değil. Kolay ezilebilen bir tohum. E, bunu sıcak suyun içerisinde haşlayarak kolaylıkla e, yenilecek bir hale getirebiliyorsunuz. Sı- Sıcak suyun içerisine atıyorsunuz yüz gram greçkayı. Zaten o iki yüz gram. Bak, eğer suyu fazla koyarsanız iki yüz elli gram oluyor. Fazlaca da su, su tutmuş oluyor içerisinde. Greçka içerisinde yüzde yetmiş oranında karbonhidrat içeriyor. Yüksek oranda bir karbonhidrat var. Karbonhidrat sizin gözünüzü korkutmasın. Karbonhidrat deyince aman karbonhidrattan uzak dur, karbonhidrattan uzak dur gibi şeyler, söylemler oluyor. Ama karbonhidrat bizim enerji kaynağımız. Hücrelerimizin e, enerji sağlaması için karbonhidrata ihtiyaçları var. yüzde altmış yetmiş oranında karbonhidrat, yüzde on on beş oranında protein var. Protein oranı da çok yüksek. Hal böyle olunca greçkayı yediğiniz zaman bir tabak, bir porsiyon greçka yediğinizde bir öğünü onunla hem atlatabiliyorsunuz hem uzun süre tokluk hissiyatı veriyor ve müthiş derecede de enerji veriyor kişiye.
Çok tutar.
İçerisinde omega üç, omega altı, B bir, B iki, B üç, B beş, B altı, B dokuz, kalsiyum, demir, magnezyum, manganez, fosfor, pato-, potasyum, sodyum, çinko, bakır, selenyum gibi bir sürü vitamin ve mineral var. Zaten
Yok yok.
zaten <laughs> evet, evet, yok yok gibi bir şey yani hani.
Yok yok diyorum hocam.
Zaten bunlarla yapmış oluyor. E, bu işte kişiye hem enerji veriyor hem tokluk hissiyatı veriyor. E, neyle yapıyor? Bu içerisindeki vitamin, mineral, karbonhidrat ve protein desteğiyle yap-, yapmış oluyor. Sadece greçka diyetiyle, e, kilo kontrolü yapan danışanlarımız oldu. Sadece greçka kullanarak.
Hem bir öğün atlatabiliyorsunuz, hem yüksek oranda enerji sahibi oluyorsunuz ve aslında e, çağımızın en büyük problemi olan gluten problemi. Greçkanın içerisinde hiç gluten yok. Hiç gluten içermiyor içerisinde. Gluten rahatsızlığı olanlar, gluten intoleransı olanlar e, özellikle greçka tüketmelerinde fayda var. Hem rahatsızlıkların düzelmesine de fayda sağlıyor. Hem bu karın ağrıları, karın şişliği falan vesaire vesaire bu gibi semptomları da ortadan kaldırıyor. Harika bir e, süper gıda greçka. Nasıl yapıyorsunuz? Greçkayı az önce bahsettim. Sadece sıcak suyun içerisine, soğuk su da olabilir ama ben sıcak suyla yapmayı tercih ediyorum. Sıcak suyun içerisine yüz gram greçkayı bırakıyorsunuz. Önce bir yıkıyorsunuz tabii ki. Daha sonra sıcak suyun içerisine bırakıyorsunuz. Bir saat gibi, kırk beş dakika gibi bir sürede tamamen şişmiş oluyor. Ee, direkt tabağınıza süzdürüp alıp porsiyon şeklinde yiyebilirsiniz. Ben içerisine kaya tuzu ekliyorum. Kaya tuzu onun e, tadını biraz daha güzelleştiriyor tabii ki. Lapa şeklinde bir farklı bir tadını almış oluyor. E, ekstra içerisine e, çiğ fındık, fıstık. Bizim burada onlar çok eksik olmaz zaten. Greçkanın içerisine sürekli eklediğim için. Çiğ fındık, e, fıstık, fıstık veya çiğ fındık şeklinde, çiğ badem pardon, e, eklenebilir. O da sabah kahvaltılar için müthiş oluyor. Zaten kar, şeyin içerisinde, greçkanın içerisinde yüksek oranda bir besin değeri var. Ekstra siz bir de e, çiğ kuru yemişlerden besin almış oluyorsunuz. Etkiyi bir kat daha arttırmış oluyorsunuz. Bunun haricinde greçkanın salataları falan vesaire de yapılabiliyor. Greçka toz haline getirip un e, şeklinde kullanılabiliyor. O zaman da keklerde veya greçka ekmekleri yapılarak kullanılabiliyor. Süper gıdaların içerisinde müthiş bir gıda. Geçelim spirulina'ya. Spirulina da yine benim e, takviye edici gıdalarımın içerisinde eks-, eksik etmediğim bir takviye edici. Niye eksik etmiyoruz? Bu reklam olsun diye göstermiyorum tabii ki bunu burada. Spirulina bir mikroalg. Mikroalg nedir? Tek hücreli canlıdır. Tek hücreli canlılar aslında dünyanın varoluşundan beri dünyadaki oksijenden sorumlu olan varlıklar diyebiliriz. Neticesinde tek hücreli e, bir yaşam formu. Dünya var olduğu esnada, varoluş esnasında bu tek hücreli canlılar yeryüzündeki suların içerisinde oksijen üretmeye başlıyor. Şu anda bile bu kadar her, her yerde ağaçlar, şunlar, bunlar vesaireler oksijen üretimini destekleyen bir sürü bitki olmasına rağmen hala, hala mikroalgler e, yeryüzündeki, dünyadaki oksijenin e, ya, yarısına yakınını üretiyor. Sadece mikroalgler oksijenin yarısına yakınını üretiyor ki dünya e, ilk döneminde, ilk varoluş döneminde oksijen üreten tek canlılar diyebiliriz mikro algler için. Bu spirulina da o mikro alglerden bir tanesi. Dünya varoluşunda dünyadaki oksijenin oluşmasına vesile olan, hayatın oluşmasına vesile olan bir bitki. Şu anda insanlar kullandığında da insanların varoluşuna destek sağlıyor. Ya bu müthiş bir bağlantı aslında. Dünyanın varoluşundan beri gelen e, bir mikroalg, bir besin türü. İçerisinde neler var? Kısaca şöyle not aldım buraya. Onlardan bahsedeyim. Bu zaten yüzyılın gıdası olarak seçildi. Bu Amerika F D A örgütü, ilaç sanayi vesaire vesaire onlar tarafından yüzyılın gıdası olarak seçildi spirulina. bir gram spirulina'da bir kilo meyve sebzeye eşdeğer vitamin mineral var. Hal böyle olunca hem tok tutucu özelliği çok yüksek oluyor, hem enerji verici özelliği çok yüksek oluyor. Greçka'da bahsettiğimiz gibi. İçerisinde ne kadar ne ihtiva ediyor? yüzde yirmi dört oranında karbonhidrat, yüzde altmış oranında protein, yüzde sekiz yağ, kalsiyum, demir, magnezyum, fosfor, potasyum, sodyum, C vitamini gibi bir sürü vitamin ve mineral içerisinde ihtiva ediyor. E, hatta bir araştırmada şöyle diyordu. Anne sütünde olup da başka hiçbir gıdada olmayan vitamin kompleksi sadece spirulina'nın içerisinde var deniliyordu. Bunu siz kendiniz de üretebiliyorsunuz. Bu doğal ortamında dünyada e, üç tane gölde, birisi Afrika'da, birisi Amerika'da, birisi de yanlış hatırlamıyorsam e, Meksika civarında diye hatırlıyorum. Üç tane gölde doğal olarak yetişiyor kendisi. Onun haricinde e, çiftliklerde yetiştiriliyor. on beş tane e, madde var. Bu on beş maddeyi birbirine karıştırarak bir suyun içerisinde e, besin oluşturuyorsunuz. Bitki besini. Bu besinin içerisine e, spirulina kültürünü boşaltıyorsunuz. Zaten şurada şöyle markayı göstermeyeyim de. E, görünüyor mu? Şöyle spiral, spiral şeklinde bir ota benzer, yani ot zaten de, yani bir yosun türü. Spiral şeklinde bir e, yaprağa benzer bir formu var. Yeşil. Bu suyun içerisinde on beş gün boyunca doluyor. Normalde ilk boşalttığınızda açık yeşil bir rengi oluyor suyun. Ama on beş gün sonra koyu yeşil oluyor. Çünkü o bir litrelik spirulina kürü o beş litrenin içerisini tamamen doldurmuş oluyor. Yoğunlaşmış oluyor. Ve içerisinde o eklemiş olduğunuz on beş tane e, aslında bunlar kimyasal madde. Ama mikroalg demek kimyasal maddeleri alıp sentezleyebilen anlamına geliyor bir, bir anlamı da. Sentezleyerek insan vücuduna faydalı olan mineral vitaminleri e, bir araya getiriyor. Yani üretiyor daha doğrusu, sentezlemiş oluyor.
Ve içerisindeki o kimyasallardan eser kalmıyor. Geriye bu karbonhidrat, protein, yağ, kalsiyum, demir vesaire gibi vitamin, mineraller oluşmuş oluyor. Tabii bu üretim, üretim ortamları çok önemli. Çok steril ve temiz bir ortamlarda üretilmesi gerekiyor. Yüzyılın gıdası olarak seçilmiş. Ben bunu e, yüzyılın gıdası olup olarak seçildi seçilmedi önemsemiyorum. Ama kullandığım zaman etkilerini müthiş derecede görüyorum. Özellikle çok tempolu bir gün geçireceksem o gün içerisinde muhakkak spirulina ve reishi mantarını hiç eksik etmiyorum yanımda. Spirulina ve reishi mantarını kullanıyorum. Reishi mantarından da az sonra bahsedeceğim. Greçka'ya benzer şekilde Greçka'dan daha kolay oluyor. Neden? E, ben Greçka'yı yapıyorum. Koca bir tabak, bir porsiyon. Tamam, yemek yerine de geçiyor. Yemiş de oluyorum ama e, karnım da doymuş oluyor. Ama onun haricinde e, daha hızlı bir şekilde işte şey derler. E, öyle bir zaman gelecek ki insanlar hapla beslenecek, kapsüllerle beslenecek diye. E, ben o zamanın e, hızlı geçirildiğini düşünüyorum. Hani şu anda ben de sürekli hap, kaps, kapsül hap değil aslında. Bunlar hep takviye edici gıda. E, işte bir kilo meyve sebze yiyeceğim yerde bir tane e, bir gramlık bir spirulina kullanıyorum. Bu evrenin hızlı geçirildiğini düşünüyorum. Aslında e, bundan sonraki evrede insanların hiçbir şey yemeden sadece e, frekanslarla yaşamlarını idame ettireceklerini düşünüyorum. Spirulina ve reishi mantarı hem bağışıklık sistemini güçlendirmede çok etkili hem vitamin mineral takviyesinde çok etkili. Bunu kullandığım zaman gün içerisinde bazen işte kahvaltı bile yapmıyorum. Hızlı bir şekilde hemen bu takviyelerden alıyorum. Ee, akşam dört oluyor, beş oluyor. Ben hala enerjim yerinde olmuş oluyor. Bir de hani ağır tempoda koşturmacalı bir e, şekilde çalışıyorum. Sadece böyle mas- masa başı, bilgisayar başında şeklinde olmuyor. O dönemlerde dörde beşe kadar durmuşum. Yani ne açlık hissediyorum, ne e, enerji düşüklüğü hissediyorum. Müthiş bir takviye edici gıda. E, spirulina. Tabii reishi mantarını da anlatacağım az sonra. Reishi mantarı da eklendiği zaman e, Voltran'ı oluşturuyor. Burada Voltran'ı bilmeyen herhalde kimse yoktur. Spirulina'dan da hızlı bir şekilde böyle bahsettikten sonra reishi mantarına geçiyorum. Reishi mantarının bir hikayesi var. Ee, Çin hükümdarı, reishi mantarını aynı zamanda ölümsüzlük mantarı da derler. Bu nereden geliyor? Çin hükümdarı kötü bir hastalığa yakalanıyor. Öldü ölecek, çare bulamıyorlar. Yani hükümdarlıktaki bir sürü doktorlar, şunlar bunlar vesaire bir fayda çare bulamamışlar.
Bir çobanın kulağına gidiyor bu. Çoban da bu mantardan e, haberdar. Reishi mantarı böyle mobilyaya benzer bir mantar. Çok sert. Aldığınız zaman elinize tak tak vurursunuz, yani mobilya gibi bir şey. Bunu e, hayvanları, çobanın hayvanları hasta olduğu zaman gidip e, ısırıp ondan yiyip iyileşiyorlarmış. Çoban buradan gördüğünden kendisi de kullanıyor. Hastalığının iyileştiğini görüyor. Çin hükümdarının da böyle çok kötü, amansız bir hastalığa yakalandığını duyunca gidiyor saraya, diyor ki e, hükümdarın ilacı bende. Tabii bunu kimse kale almıyor, dikkate almıyorlar. Gönderiyorlar saraydan. E, hükümdarın da kulağına gidiyor bu bir şekilde. Böyle böyle bir çoban geldi. Çünkü hükümdarının amansız hastalığının çaresi bende dedi. Ama dikkate alınmadı, önemsenmedi. Çünkü bu kadar doktor bir iş yapamamışken, yani sarayın doktorları bir iş yapamamışken, fayda sağlayamamışken o çoban ne e, fayda sağlayacak? Son on dakika kaldı. Çin hükümdarı son çare zaten, ne olursa olsun diyor. Gelecekse şifa çobandan gelsin. Çobanı tekrar çağırttırıyor. Çoban geliyor, ona reishi mantarı veriyor. Reishi mantarını kullandıktan sonra Çin hükümdarı sağlığına kavuşuyor. Daha sağlıklı, daha dinç bir hale geliyor. Önceki yaşamından daha sağlıklı olmuş oluyor. Ve e, kendi gücünü de kullanarak reishi mantarını avam, tab- avam tabakaya, halkın kullanmasına yasaklıyor. Günümüzde de bunun örneklerini görüyoruz. O zaman da yasaklamışlar ama o zamandaki yasaklamaların amaçları şu. Sadece biz kullanalım, biz sağlıklı kalalım e, ki farkımız olsun hükümdar olarak, asiller olarak. Onlar kullanıyorlar, halk kullanamadığı için hastalıklarından kurtulamıyor ve saraydakiler kullandıklarından dolayı hastalıklarından kurtulduklarından dolayı da daha uzun süre yaşayabiliyorlar. O dönem halk bu mantarın ismine ölümsüzlük mantarı koymuşlar. Tabii kaç sene yaşıyorlardı onu da bilmiyoruz. Böyle bir hikayesi var bunun. Tabii reishi mantarının yaşayan ölümsüz olacak diye bir şey yok. Bu zamana kadar hiçbir Çin hükümdarı da ölümsüz kalmamış. Hepsi de ölmüş neticesinde ama tabii ki sağlıklı bir yaşam sürmüşlerdir en nihayetinde. Reishi mantarının içerisinde de yüksek oranda karbonhidrat, lif, koenzim Q on var ki bu da önemli bir etken madde. Yüksek oranda antioksidan. Biotin yani B yedi dediğimiz e, vitamin, folik asit B dokuz dediğimiz vitamin, saç dökülmelerinde e, folik asit ve demir zaten aynı anda düştüğü zaman saç dökülmesi daha çok görülüyor. Demir, demir ve folik asit içeren gıdalar takviye edildiğinde saç dökülmesinin önüne daha hızlı geçilebiliyor.
Greçkanın içerisinde demir saydık. Spirulina'nın içerisinde demir saydık. Reishi mantarının içerisinde yüksek oranda folik asit var. Selenyum içeriği var. Çinko içeriği var. B bir, B iki, B üç, B beş, B altı ve B on iki içerikleri var. Bağışıklık sistemini de güçlendirmede çok etkili. Zaten bu saydıklarımın hepsi Greçka, spirulina, reishi mantarı şu ana kadar saydıklarım zaten e, ilk başta bağışıklık sistemini güçlendirmeye yönelik. Eğer kişinin bağışıklık sistemi güçlüyse, yani çok basit bir konu gibi görülüyor. Herkesin de diline pelesenk olmuş bir hali var. Bağışıklık sistemini güçlü tutalım. Bağışıklık sistemi, bağışıklık sistemi ama yani bağışıklık sistemini güçlü tutmak için ne yapıyoruz? Sadece makarna, pirinç yemekle bağışıklık sistemi ma- maalesef güçlü tutulmuyor. Ee, gerekli olan vitaminleri alınması gerekiyor. Gerekli olan minerallerin alınması gerekiyor. Aksi takdirde bağışıklık sistemini güçlü tutmak çok da mümkün olmuyor. Mesajlara gözüm takılıyor. Hocam Greçka'yı bulabilirsiniz. Yani aktarlarda oluyor, marketlerde de oluyor. Yalnız şöyle bir durum var. Greçka'nın e, ana vatanı Rusya tarafları. Yani o üst bölgelerde yetişiyor daha çok. E, Greçka'yı da onlar daha çok kullanırlar. Benim burada e, gelen müşterilerim de hani Greçka'yı bilenlerin yüzde sekseni doksanı e, Rus asıllı veya Rusya tarafında yaşayanlar olmuş oluyor. Yaşayanlar oluyor genelde. Bazı Greçkalar bu ana vatanından gelen Greçkalar gibi e, çok fazla suyu almıyor. Sert oluyor. Tadı farklı oluyor. Bunu birkaç defa, yani birkaç birkaç çeşit Greçkayı yediğiniz zaman ancak anlayabiliyorsunuz aradaki farkları. Marketlerde de satılıyor. Şimdi bu tarım e, kredi kooperatifi mi ne, öyle bir şey vardı market. Orada da görmüştüm. Ama daha böyle e, dediğim gibi sirkülasyonu fazla olan, e, geldiği yerin yeri bildiğiniz bir aktar veya bir satış yeri varsa e, oradan tercih ede- temin edebilirsiniz. Orayı tercih edebilirsiniz. Çok daha iyi olur. dört beş dakika var. Zerdeçal'dan bahsedeceğim. Zaten e, bir derslik olacak. kırk dakikalık. Zerdeçal'dan bahsedeyim diyorum. Zerdeçal'ın da bir hikayesi var aslında. Zerdeçal'ın e, şöyle, zerdeçal'ın içerisinde e, olduğu köri baharatının bir hikayesi bu. Yani hikaye demiyorum. Bu bir konu aslında. Konusu var. Geleneksel tıpta kanser reçetelerinin hepsinin içerisinde zerdeçal vardır. Geleneksel tıp reçetelerinde kanser için yazılan geleneksel tıp reçetelerinin hepsinde zerdeçal vardır. Zerdeçal da e, neden bu kanser tedavilerinde kullanılıyor? P elli üç diye bir gen var. E, hemşire olan orada hocalarım bilirler zaten bunu. P elli üç geni bunu aktivite ediyor. <laughs> Evet hocam. P, P elli üç genini aktivite ederek kanserle mücadele ediyor bu gende. E şimdi bunun konusu ne?
Köri baharatı Hindistan'da e, kullanılan bir baharat. Hindistan'ın genelde bütün Hindistan'da kullanılıyor ama bazı bölgelerde adet edinilmiş, herkesin kullandığı bir baharat türü. Ve Hindistan'da kanser e, vakalarının çok az görüldüğü görüldüğü tespit ediliyor.
Evet.
Bunun bir araştırılması yapılıyor. E, deniliyor ki yani niye burada kanser az görülüyor? Ya suyundandır, ya havasındandır, ya da bütün halkın ortak yediği bir şeydir. Yani ortak olarak ya suyu içersiniz, ya havayı solursunuz, ya da ortak bir şey yemeniz gerekir. Herkesin aynı anda aynı şekilde bir şey yemesi gerekir. Araştırıyorlar, sudan çıkmıyor, havadan çıkmıyor e, ve bu baharattan çıkıyor. Herkes her yemeğinde köri baharatını kullanıyor. Bu köri baharatını alıyorlar, bunu inceliyorlar ve içerisindeki zerdeçal etken maddesini test ediyorlar. Zerdeçalın da P elli üç genini aktivite ettiğini görüyorlar. Bu şekilde bir araştırmanın sonucunda zerdeçalın üzerindeki araştırmalar, özellikle kanser üzerindeki araştırmalar daha çok artıyor. Ee, sadece zerdeçal kanserle mücadele ederken bunu sadece P elli üç genini aktivite ederek yapmıyor. İçerisindeki etken maddelerle kurkumin, kurkumin ve turmerik etken maddeleri vardır en çok olan. Bunların sayesinde e, yüksek oranda inflamasyonu da önlemiş oluyor. Enfeksiyonu da önlemiş oluyor. Bu şekilde sadece kanserle değil birçok hastalıkla da mücadele etmiş oluyor aslında. Ve e, damar açıcı bir özelliği de var. Damarların içerisindeki yağları yakıcı bir özelliği de var. Yalnız şöyle bir durum var. Körinin içerisinde başka baharatlar da var. Yani zerdeçalın aslında bu kadar etkili olmasındaki sebep körinin içerisindeki bir başka baharat. Bu da ne? Karabiber. Zerdeçalın içerisindeki kurkumin etken maddesinin vücutta emilim yapılabilmesi için, biyo yararlanımının fazla olabilmesi için piper etken maddesinin karışması gerekiyor. Yani piper etken maddesiyle kurkumin bir araya gelirse vücutta patlama yapıyor ve e, tabiri caizse emilimi daha fazla olmuş oluyor vücutta. Sadece zerdeçalı alırsanız, yoğurda karıştırır yer veya su, çayını yapar içerseniz bu yet, yani bu kadar fazla faydası olmayabilir. Elbette ki faydası olur. Yüzde bir de bir faydadır. Binde bir de bir faydadır. Ama e, biz her zaman diyoruz ki faydayı ne kadar çok arttırabilirsek vücutta aldığımız gıdaların o kadar kar, kar var. Yoksa gerisi posaya çıkıyor zaten. Bunu da nasıl yapacaksınız? Bir e, tatlı kaşığı zerdeçal kullanıyorsanız çay kaşığının da ucuyla karabiber kullanacaksınız. İkisi de toz olduğu için böyle diyorum. Zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Süremiz çok az kalmış.
Hocam tekrar eder misiniz ölçüyü?
E, az bir miktar karabiber olabilir. Karabiberin çok e, fazla olmasına gerek yok. Bir tatlı kaşığı zerdeçala çay kaşığının yarısına yakın kadar az bir miktar ze-, e, karabiber ekleyebilirsiniz veya zeytinyağı ekleyebilirsiniz. Bir çay kaşığı zeytinyağı ekleyebilirsiniz. Vücuttaki biyo yararlanım, yararlanımını arttırıyor, emilimini arttırıyor kurkumin etken maddesini, kurkumin ve turmerik etken maddelerini.